Arkadaşlar, selamünaleyküm. Evet, Palembang'a bir Türk kardeşimiz geldi. İsmi Cengiz.
Cengiz.
İnşallah ayın 26'sında pazar günü düğünü olacak.
Aynen.
Vekil olacağız. Yanlarında olacağız inşallah. Evimize ziyaret geldi. İşte onlara ikramlarımızı sunduk. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Pidemizi yedik, baklavamız.
Baklava, pide.
Baklavamız var, etli pide.
Çayımız pişiyor şimdi.
Ya, çay. <laughs> Hadi Soda
Çay servisi yapacağız. Çayın çökmesini bekliyoruz.
Oh, ya, si.
Evet. Eşi de geldi. Eşiyle birlikte. Bu da eşinin kardeşi.
Ya, benar.
Kayınbiraderim.
Kayınbirader.
Aynen. Pazar günü müsait olanları bekliyoruz.
Evet.
Bekir abi gelebilirsen.
<laughs> Buradan Bekir abi gelebilirsen buyur gel abi. Ama Bekir abi Papua'dan anca gelir. <laughs> Papua'dan selamlar. O şekilde arkadaşlar.
When your wedding?
26.
26 ya.
Minggu.
Yasin sen become what? Wali ya?
Wali.
Wali. Sen.
Itu wali. Saya wali.
This wali, Wali.
saya. Ya.
Iya.
He's my wali.
İnşallah.
Sen speak bahasa?
Bayağı çok şey öğrendim. Yani bu 10 ay içinde bayağı bir şeyler öğrendik. O şekilde arkadaşlar.
Tamam, çay.
Şimdi çayımızı bekliyoruz. Çay bak. Kardeş gel sana göstereyim. Nereye gitti o?
İki tane tahta şişi mi çok?
Yok, tek. Göstereyim ben sana. 20 gram bir şey ya. Bir şey değil. Ha sen keçel senduk.
Tamam. Dibawa langsung sama.
Evet, Türkiye'den arkadaşımız çay getirmiş. Vallahi demledik ama nasıl oldu bilmiyoruz.
Oh, ha. Apa sih bedanya? Çay asli Turki, original Turki.
Orijinal çay demledik.
From Cengiz.
Doğru doğru. Çaykur. Reklam yapalım.
<laughs> Evet, Rize Çaykur. Türkiye'den geldi.
Adam da ben var ya. Adama çay dedim. Açtığıyla aynı şey.
Aynen. Farkı yok.
<laughs> So this is the <laughs> bride. Insya Allah married.
Kısa kes, Uzun çek.
Mbak Ika ya. Finally married. Congratulations. So, nanti tinggal di Turki ya, Mbak ya?
Insya Allah.
Di Istanbul ya?
Insya Allah.
Ya, mau ke Istanbul ya. <laughs> Good luck menjadi cewek perantau.
Senin çayın bu.
Nah, ini di bawah Yasin insya Allah jadi wali nih. Pakai warna coklat. Terus aku juga cuman lagi bumil, guys. Jadinya ndak muat. Makasih ya, Mbak.
Turkish çay. Ya İstanbul'da çok çay.
<laughs> Every day çay.
Every day.
One day.
Morning, sorry.
Ah, mampus ah.
Ya.
Cak, tapi untung ndak berok.
Hari, hari Lima, lima, lima.
Lima kali sehari.
Kali çay.
Cak candu nian.
Aşkım çay, çay, çay.
Nah, tiap hari buat çay, Mbak, ya.
Şimdi başladı.
This is a restaurant.
Ada, Mbak. Ini.
Makan Indonesia restoran ada.
Ada di sana.
Ya.
Jadi
Mengobati.
Cari, Cari.
Ya.
Mengobati rindu Miss Indonesia. <laughs> Tamam. No, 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 no.
Dedikodunu yapıyor.
Menemek.
And salt.
Ya, bitter.
Oh, pernah nyobain menemek, Mbak?
Bitter menemen.
Belum pernah jingok.
Güzel lah, enak.
Enak.
Turkish enak.
Agak dicoba.
This Turkey, Indonesia resto makan. Chicken enak. Sate enak.
Sate mau, Mbak, sate.
Sate.
Dia dikasih sate mau. Nasi goreng kayaknya. Nasi goreng, güzel kan?
Yellow nasi goreng.
Kalau kecap mau.
No.
Makan sama kecap.
Nasi goreng.
Mau sih nasi goreng.
Ikan, ikan sos. Düğün şeyimize geçelim.
Geçelim.
Planımıza. Şimdi pazar günü sabah nikahımız olacak.
Evet, aynen.
Cumartesi günü bir ön şey yaparız.
Yani gelirsen yaparız. Çünkü Bugün biz şeyde prova yaptık, Kava'da.
Geliriz.
Prova yaptık bugün.
Prova, prova. Salon nerede?
Salon bilmiyorum da bir adres var da salon mu dışarı mı ben normalde biz çadır diye ilk başta konuşmuştuk.
Çadır da siz nereye yazdınız?
Salon apa salon?
Kartvizit.
Gedung. Ini undangannya, guys, tolong.
Salon?
Nggak terbalik dah.
Di mana salon?
Salon, salon.
Gedung tempat Askem. No, rumah-rumah.
Rumah salon.
Heeh.
Salon nothing.
Di rumah.
Di rumah Askem.
This rumah besar?
Iya.
Avlu?
Tidak terlalu.
Dışarıda olacak zaten.
Di şey, oit.
Oh, iya, ya, ya.
Ya, oke.
Terbalik Askem cak mana?
Şimdi havalimanı neresi?
Havalimanı orada gösteriyor mu?
Yok.
Itu balik. Udah, macam dena. Oh, Mbak kirim ini, Mbak, ya, maps, Mbak, ya.
Ha, dur, dur, dur.
Oh iya.
Kirim maps be dari apa sih? Kayak kami pakai maps be.
Bak orada.
Asrama Haji, Indomaret.
Oh, asrama haji.
Ya, lewat jalan bandara.
Terus?
Letjen Harun Sohar.
Ya, sona maps, Maps, Askem Maps.
Jalan.
Dak tahu juga aku <laughs> pakai maps.
Pos. Neresiymiş orası?
Tamam, sona sen bak maps.
Yo, yo, bak şurada. Talang Karamat ama buraya nereden gelecek?
Ini nginep di mana, Mbak? Hotel apa?
Tamam, lokasi.
Deket, deket situ lah ya.
Onu ben Maps'ten bakarız.
Heeh.
Ha, bak şuradan oku diyoruz aşkım. Karekod. Maps.
Iya, ya, Maps sona ini Mbak Ika Maps Ya.
Evet. Cengiz Ulutaş, İK Purnamasari Ahmet yazmış. A nokta media.
Evet, rumah nikah, resepsiyon rumah.
Eh, nikah di Turki dah. Ya.
Şimdi Cengiz kardeşimizin düğünü inşallah pazar günü, cumartesi günü konuşacağız. Pazar günü erkenden evine geleceğiz. Nikah evde olacakmış, düğün salonda olmayacakmış. Kıyafetleri getirdiler bizim için, vekil olacağımız için eşimle. Düğün kartını bize getirdiler. Abi işte burada adres, adres hepsi orada yazıyor dedi.
Cengiznya Pertama ya namanya.
Şimdi cumartesi günü ön planını yapacağız. İnşallah pazar günü de nikahlar olacak. Ondan sonra bakarız. Tekrar buluşursak, tekrar görüşürsek, inşallah bir arada olursak nasip diyelim.
Bir video açarız buluşursak.
Bir videoda planlamayı düşünüyoruz arkadaşlar. Evet. İşte şeyleri hepsi ayarlanmış.
Vay.
Yani evraklarına kadar ayarlanmış. Ben fotoğraf çektirdik. Bir şeyler yaptık Jakarta'da.
<laughs>
Bekir abi evraklar ayarladı. Ben gezgin babam, ye keyfin.
Alma.
O şekilde. Yani işim rast gitti benim.
Bir şey, Bekir abiyi de mi onlar buldu, onu sen mi buldun?
Bekir abi beni buldu. <laughs> Bak gör dedim. Sen dedim çok şeylerimiz olacak. Ticaret bile yapacağız dedim. 7 milyardı. 18 milyardı. Aldık neyse aldık geçtik. Çay.
From Cengiz ya, aşkım ya. From Turkey.
Kaçak çay.
Oh.
Pahalı.
This.
Ya.
Ama in dapur çay itu.
O murah. Bu sumak ekşi.
Coklat.
No chocolate.
Bu ne ya?
Ekşi. This onions cut cut cut. Baharat baharat.
Oh, sen ya.
Sumak ben. Bu red pepper. Ya. Endonezya nothing.
Ada lah.
Nothing bu.
Ya, coba pakai.
Acı acı hot.
Apa nih ya?
Red pepper. Black pepper. Ah, Turkish Chocolate.
Itu apa? Coklat.
Ya.
Nutella no. Israel. <laughs>
Turkish o. No Nutella.
Oh.
Helal, helal. Ini Bu pekmez, tahin.
Itu apa tuh?
Oo, Bu breakfast aşkım.
Bu ne ya aşkım ini aşkım? Güzel.
Çok güzel.
Coklat.
No chocolate.
Ini coklat lah.
O bu Turkish kahve. Kopi.
Bir dakika. Oh, kafe.
Bir Bekir cup kopi. This ada sama-sama. Kopi. Aa, aşkım.
Bu ne ya?
Bu bagus incir.
Oh, jamur.
No jamur. Fry. Ama Sani.
Jamur lah.
No jamur. Fry tuh. Turkish.
Şimdi sen eat.
Ya eat eat güzel.
Al bakalım.
Apa tuh, enda ah?
Güzel la. Güzel bak ini.
Apa nih?
İncir. Bu Endonezya napkin. Ah.
Apa ini?
İncir. Güzel.
Güzel sih. Güzel.
Tamam, güzel tabii ya. Çiğ köfte.
Apa tuh?
Ini. This bulgur.
Oh, bulgur.
Ama kecil bulgur.
Ini apa tuh? Nasi ya?
He, yellow nasi Turkish. Yani bulgur.
Oh, bulgur.
Ya.
Nyam-nyam sih. Güzel aşkım this.
He?
Güzel, güzel.
Güzel tabii.
Enak ya?
Teşekkür ederim Cengiz.
<laughs> Ini aşkım ambalaj from Turkey nah.
He. Ambalaj.
Ya ampun, Miss Turkey.
Aşkım, çiğ köfte yapacağız. Çiğ köfte. Tamam. Sonra yellow nasi.
Oke.
Tamam. Bu da breakfast. Ama bu tahin pekmez. Bu güzel. Bu da çokolat. Türkiye. Maşallah.
Ya, happy nian, sen, sen.
Bu sumak. Tamam.
Tamam, teşekkür ederim, Cengiz.
Teşekkür Ederiz.
Sama-sama.
For the ini, For the gift.
Iya.
Makasih.
Yasin happy.
Yolcu ediyorum. O yüzden erken çıkıyorlar. Onlara çok teşekkür ederim geldikleri için. İnşallah Pazar günü nikahlarını
Teşekkür ederim.
Insya Allah sukses.
Yaparız. Olur inşallah.
Buraya gelenler Yasin Bey'in yerine de bekliyoruz dükkana.
Evet.
Geldiğinizde pideniz hazır. Çok güzel.
Ya.
Biz burada denedik.
Yorum.
Ondan sonra döneriniz hazır.
Evet, döner de ikram yaparız. Sıkıntı yok.
<laughs> Döner.
Onu ayarlarız, sıkıntı yok. İnşallah vakit bulursak bir çiğ köfte şöleni yapacağız.
Ha, vakit olursa Çiğ köfte yaparız. Döneri boş ver. Döner her zaman buluruz.
Ya, o sıkıntı yok. Ben pazar günü şey paketlerim, hazırlarız.
Bakarız.
Ona göre arada bir boşlukta yeriz.
Tamam.
O şekilde inşallah. Bakalım.
Hadi.
İnşallah.
Ya, thank you.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar diyelim.
Güle güle.
Burada
Güle güle.
Insya Allah sukses.
Cumartesi prova yaparsak ben yine çağırırım.
Bakalım cumartesi.
Sen müsait olursan tabii.
Müsait oluruz da bakalım, bir şeyler ayarlarız. Cumartesi.
Makasih jamuannya.
Makasih Ika, makasih, inşallah nikah berdua.
Insya Allah, amin.
Oh, BGB Mbak Jakarta. <laughs>